Saç ekimi sonrasında ekilen saçlar genel anlamda dökülmez. Çünkü bizim güvenli donör alan dediğimiz bölgeden aldığımız saçların dihidrotestosteron dediğimiz kötü testosteron duyarlılığı reseptörleri bulunmamaktadır. Dolayısıyla bizim güvenli donör bölge iki kulak arasından aldığımız bu saçları saçlı deriye koyduğumuzda bu saçlar bu kötü testosterondan etkilenmediği için bu saçların dökülmediğini varsayıyoruz. Fakat bununla birlikte herhangi bir saç kimyasal maruziyetinde veya kemoterapetik ilaçların kullanımı olabilir, çeşitli ilaçların kullanımıyla birlikte dökülmeye maruz kalabilir. Yani yanlış yapılan kozmetik uygulamalar, işte boyama şekilleri, kimyasal boyalar, bunların hepsi saçları dökebilir. Bununla birlikte çeşitli deri problemleri, yani hastada eğer ciddi sağlık saçlı deri problemi varsa, örneğin seboroik dermatit olabiliyor, başka sağlık deri problemleri olabiliyor. Bunlar da saçların dökülmesine sebep olabiliyor.